Yeni vlogdan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bayramın birinci günü. Siz bu vlogu muhtemelen birkaç gün sonra, belki bir hafta sonra bilmiyorum, izleyebilirsiniz. Ne oldu? Ne? Gel. Ah. Oh, böyle dişlerimi sıkasım geliyor. Mama mı istiyor? Tamam. Ne istiyorsun hani yok? Çok güzel bir şey yapacağım ben şimdi. 2 gün önce patates haşladım, dolaba attım, hiçbir şey yapamadım. Ne? Ekmek vereyim mi? Al. Al. Şimdi o patateslerden patates topları yapacağım, kızartacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bayrama kadar hedeflediğim kiloya tabii ki düşemedim çünkü 2 haftadır hiç dikkat etmiyorum. Hep böyle bir yerlerdeyim, bir şeyler yiyorum. Hiç yani sıfır. Hatta bir kilo da almışım yani 64,5 olmuşum, 63,5'lardaydım. Zaten karnım şiş hissediyorum yani direkt yani hamur işi şeker ye karnım böyle davul gibi şişiyor. Ama yemediğimde verdiğimi biliyorum. O yüzden şu an mutlu, nasıl mutluyum o şekilde devam ediyorum. Şu an bayram sabahı çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra bakacağız. Bakalım neler yapacağız. Şu patates topunu ilk defa yapacağım. Birlikte yapalım. Patatesler, 3 tane patatesim vardı, haşlamıştım. Koydum ama hiç yapmaya fırsatım olmadı. Onları halledeyim.
Salatalık mı istiyorsun? Tamam. Hı. Hı. Ben kızıma salatalık yapıyorum. Ah. Ah. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi, hadi oyna. Oynamaya git hadi. Hadi oyna. Sarı civcivim. Bu arada suyum kaynadı. Hemen çay yapıyorum. Tamam, o orada demlensin. Şimdi bunu yaptım ama bir yemek kaşığı falan da normal un koyacağım. Biraz. Çünkü gördüm tariflerde beyaz un da koyuyorlardı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Galeta unu da koydum ya, fazla gerek yok. Onu yoğuracağım. Ondan sonra yumurtanın beyazına sürüp galeta ununa bulayacağım. Yumurtanın beyazı orada. Galeta ununda da neye koyalım? Bir de içine de kaşar koyacağım. Böyle. Bunları da hazırlamam lazım. Şimdi. Aa, maydanoz da koymak istiyorum ben. Şunları bir küp küp doğrayayım. Maydanoz da koyacağım. Bir bekle. Yeşillikleri aldığımda şöyle doğradım, içine koydum. Hem taze kalıyor, tapır bunlar. Hem de böyle hemen bir avuç alıyorum. Yıkayıp şey yapıyorum, doğruyorum. Böyle saplarından ayırıp koymuştum. Böyle yapraklarını. Şimdi çok güzel oluyor. Poşette moşette duruyor, iyi olmuyor. Yani yapabilirsem böyle yapıyorum. Çok daha kolay, pratik oluyor.
Oh oh, gömleğime bak ne hale, bak bak bak. Oh, benim gömleğim. Bayram gömleğim gülersen. Oh oh oh, yerlere sildi.
Senin şey. Bak, bitirdim çanta. Çanta yaptım.
Çok güzel, vay. Daha güzel bir çanta istiyorum ben.
Bak, yapmak da çok.
Gel buraya. Gel. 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 Gel.
Ne oldu?
Bak kaka.
Aa, İnci ne yapmış?
Nene bastım.
Hadi bas. Sıla, ne olur içeriye gider misin?
Aslında ben size
Lütfen. Lütfen. Şimdi çayım hazır. Bunu da bir güzel kızartacağım.
Baksanıza ben ne yaptım.
Domatesler, salatalıklar, peynirler.
Baksanıza ben ne yaptım.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Yağı kızdırdım şimdi. Koyuyoruz.
Anne. Anne baksana.
<laughs> Nasıl, beğendin mi? Hani ye bakayım nasıl olmuş. Göster. İçine bakalım. Oo, kaşarı da uzuyor. Sen beğendin mi? Sıla beğendi mi?
Hiç yemedi.
Aa, yemedin mi Sıla? Şundan yesene.
Mesela taş duvar
Çıtır çıtır. Ye bakayım.
kilitlenmiş bir tane kapı, üstünde bir pencere.
Hadi ye, hadi ye.
Yani sanki biri demiş ki burası şu an beklesin, 300 yıl sonra sevimli
Isır.
Ne?
olsun ve o arasına çıksın yani.
Anne yiyebilir bunu.
Çünkü analizden geçiyor ki.
Yumuşak çünkü.
Bakın şöyle göstereyim içine.
Şunu alayım.
İlk önce gidip bir analiz yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Bizde genelde o eksiktir. Analiz gücü eksiktir.
Tat etimi alayım.
Veya işte biriyle ilgili bir şey izlediğimizde de o analizi tam yapmayız, yapmak istemeyiz.
Bak.
Çünkü ne okuyoruz, ne öğreniyoruz, ne dinliyoruz insanları.
Bak. Çok acayip güzel oldu.
Dolayısıyla analiz yapmadan, bilgimiz olmadan fikir beyan ediyoruz.
Çok güzel oldu.
Analiz çok önemli.
Tavsiye edilir.
Mesela o büyüklerle ilgili hikayeyi unutma.
Biz kahvaltımızı yapalım. Murat çalıştığı için ona şöyle bir salata hazırladım. Ton balığı da koyacağız. O şekilde yiyecek bugün. İlk karpuzu İnci yiyor bakalım. Nasıl, beğendin mi? Ye bakayım. <laughs> Foşur foşur. <laughs> Afiyet olsun. Sıla, sen beğenmedin mi karpuzu?
Evet.
Beğenmedin mi sen karpuzu?
Evet.
Beğendin mi? Ver bana telefonumu. Ver bana. Gel.
Bunu biliyor musun?
Gel. Gel karpuz ye. Ah.
Evet.
Evet. Karpuz ye. Aa, sana böyle vermedik mi biz? Al sen bunu ye. Çok güzel. Ye. <laughs> Çok da güzelmiş arkadaşlar karpuz, çocuklara keseyim dedim. Sonra evi toplarız, hazırlanırız, bayramlaşmaya çıkarız, değil mi? İnci, babandan harçlığı da kaptın ha. Kaç paraydı verdi sana?
002.
<laughs> 200. 200 lira verdi sana, değil mi? Ne alacaksın onunla?
200 lira.
Ne alacaksın onunla?
Dondurma.
Dondurma. Tamam. Bize de dondurma ısmarlarsın İnci. Bize vermedi açlık.
O benim.
Aa tamam, hadi sana.
Ya.
Annem, kapuşlum benim. Vur bu akılsız başı duvarlara taşları vur. Gel bas bağrına. Tarkan seviliyorsunuz. İşte kuzu kuzu geldim. Oyna. Oyna. Hadi oyna. Anacı. Gel Sıla'nın saçlarını yapacağız. Hoppa. Otur bakalım. Hı. Gel. Heh. Tarayacağız. Öyle dans ettiler ki terledi. Bakın şimdi. Bakalım saçlarını ne kadar tutacak. Heh. Hı. Evet. Hı, bana ver. Takalım. Ne oldu, beğendin mi? Hı. Bak. Bunu da takacağız, tamam mı? Işığı kapat kızım tuvaletin. Tuvaletin ışığını. Bak. Bakayım bunu nereye takalım? Bunu buraya takalım. Bunu buraya takalım. Bak. Ay. Ama bozma. Ama açma. Tamam mı cici? Cici. Cici. Bak. Ama açma. Ama açma. Tamam mı? Açma. Açma. Bozma. Niye bozuyorsun? Bak. Hemen bozuyor. Neden bozdun? Takalım bir daha. Hadi lütfen. Neden bozdun? Güzel yaptım ben. İnci gel, senin saçlarını şimdi. Şimdi sen otur. Sıla gelsin şuraya. Sen gel. Sen otur. Dön arkanı bana.
Ama acıtma. Acıtma.
Hı.
Ama sonra da saçımı
Ama arkadaşlar hiç böyle saçları bak kötü kötü çıkılır mı bayram el öpmeye?
çekmişim.
Şeker alacaksın, şeker verecekler. El öp. Bir tek eşimin amcasının karısı burada. Yengemiz. Ya bir dur Allah aşkına dur. Ne olursun dur. Hadi. Tıkı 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 tıkı. Tamam tamam. Biraz bekleyin. Şimdi arkanı dön. Bakın nasıl yaptım saçını. Sanki papatyalar açtı kızımın saçında. Bakın. Şuralarından da ördüm.
Elsa böyle yapardı.
Dön bakayım.
Elsa böyle yapar.
Evet. Çok güzel oldun. Çok güzel oldu. Sıla'ya bakın bir de. Şu cadalo Sıla'ya bakın. Hani tokan? Hani tokan? Nerede? Aha. Aha. Ha, sen sevmiyor musun toka? Taç vereyim sana. Taç seviyor mu? Dur bakayım taç sevecek mi? Şurada taçları var. Şu renkli renkli olan taçı versem. Bakın takacak mı? Takacak mı bunu? Bunu takacaksın mı? Ah. Heh. Heh. Oldu mu? Oldu mu? Ha, çıkartma. Dursun. Hadi tak onu kafana.
Şapkası.
Sıla bak. Bak. Ay sarıl. Sarıl ablaya. Sarıl ablaya. Heh. Öp, öp ablası. Tamam. Bir de saçlarını gösterelim İnci. Dön böyle. Hı. Tamam. Heh. Bana bakın. Öyle değil, şöyle. Dur sen böyle bak. Bana bak. Ha. Hı. Tamam. Arkadaşlar kıymam vardı bugün. Köfte için ona şöyle bir güzel soğan doğrayacağım. Ben ilk önce çocukları hazırladım ama daha bir yere gitmedik. Sarımsağı, soğanı rendeledik. Hemen.
Tamam.
Öyle mi yazacağım? Aldım. Oh.
Bakayım. Tamam. Yavaş yavaş. Şöyle köfteleri hazırladım, tamam mı? Dursun. İçme suyu koydum. Şimdi ona yoğurt koyacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane koysam baya baya oldu bile. Tuz koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yeter. Evet. Saat 4.30. 4.30 oldu gerçekten. Şimdi yemeğimizi de yiyelim, ondan sonra çıkarız. Hem hava da biraz serinlemiş olur. Şimdi şöyle ayranımız hazır. Köftemi de kızartayım. Şöyle. 10 tane yeter mi ki? Çocuklar kaç tane yer bilemedim. 12 tane yapayım da ben. Şöyle ha. Şimdi kalan köfteleri dolaba. Ya akşama ya sabaha lazım olur yani illaki. Bu renkli hayatı biz seçtik kızlar. Çocuklar bayağı eğleniyor. Tuz, domates, bir de turşu koyayım var ya. Dur. Salatalık turşusu. Onları bir şöyle küçük küçük doğrayayım. Dur. Bak bak Allah aşkına şunlara bak. Kuduruklar. Bak acıttı bir yerini. Atlarken zıplarken acıttı bir yerini.
İnci. Hadi gel.
Hadi gel Sıla.
Otur. Hadi geç otur. Otur. Hadi bakalım. Sen de otur Sıla, sen de otur.
Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy.
Bak. Ekmeği açıyorsun. Şimdi.
Bana da ekmek.
Şöyle.
Bana da ekmek.
Köfte. Tamam, vereceğim. Domates.
Ben de öyle istiyorum çünkü.
Turşu. Bak. Böyle bir şey yok. Ekmeğin içine alayım. Ekmeğin içine alalım. Şöyle. Bak efsane. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de.
Bir de ayran.
Ben de onun aynısından istiyorum.
İnci de istiyormuş. İnciye de yapalım. Sıla da köfte yiyor. Hadi bakalım. Hı. Arkadaşlar şu şekilde hazırlandım. Bayram kombinim böyle. Sen de dondurma yiyecek misin?
Onu bir kap bir kap bana yiyelim. Abone olmayı ve tinkini atmayı unutmayın.